Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız bakalım?
İyiyim, siz?
Geç Gülistan.
Buyurun.
Merhaba. Oo, hepinizi bir çatı altında görmek ne güzel, ne mutluluk. Çok güzel bir kahvaltı sofrası.
Öyle vallahi. Aile saadeti yaşıyoruz.
Otursanıza.
Önce ben size Gülistan'ı tanıştırayım. Gülistan uzun yıllardan beri benimle beraber. Hani eviniz çok büyük, belki yardıma ihtiyacınız vardır diye sormak istedim. Eğer kabul ederseniz.
Yani ben de birini arıyordum aslında ama. Tamam, olur. Teşekkür ederim. Ben size evi gezdireyim o zaman.
Aa, ben ekmeği unutmuşum. Amca sen otursana, ayakta kaldın.
Tamam. Nasıl geçti kızlarınla ilk gecen? Çok sessizsin, iyi misin? İyiyim.
Seni sevmiyor.
Sana öyle geliyor.
Yo, buz gibi bakıyor sana.
Bana minnettar. Ben olmasaydım kızlarıyla buluşamazdı.
Vallahi bana hiç öyle gelmedi. Nefret ediyor gibi sanki senden. Dün İpek'le Deren'e yalan söyledin. Yok mecbur kalmışsın da, yok zor durumdaymışsın da. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi kurtardın kendini ha. Ne hissettiriyor bu bana biliyor musun? Yarı yolda bırakılmış gibi.
Ben kendimi kurtarmadım. Ben durumu kurtardım. Ben sana bir fırsat verdim. Annen de Azra da elinin altında. Kimden ne intikam almak istiyorsan al. Ben daha senin için ne yapayım?
Yalnız bırakıyorsun beni burada.
Bırakmıyorum, bırakmam. Saçmalama. Ben hep senin yanındayım. Sen rahat ol. Tamam. Kendine iyi bakman lazım. Bir şeyler yemen lazım, otur.
Ev biraz büyük ama zorlanacaksın yani.
Sorun değil.
Anne, ne oldu?
Gülistan, sen bizi biraz yalnız bırakır mısın?
Benden bir açıklama istemiştin kızım. Tamam. Bütün olanları anlatacağım. Babanızı ben öldürmedim. Ben masumum. Ben hiçbir şey yapmadım. Biz birbirimizi çok seviyorduk. Çok aşıktık. O kadar mutluyduk ki.
Kim yaptı peki?
Bilmiyorum. Ben babanızın odasına girdiğimde babanız vurulmuştu. Ama tabancanın üstünde benim parmak izim olduğu için ispatlayamadım. Benim üstüme kaldı. Masumum dedim, suçsuzum dedim ama ispatlayamadım.
Polis araştırmadı mı?
Araştırdı. Ama benden başka şüpheli yoktu.
Biliyordum. Masum olduğunu biliyordum.
İnsan 24 yıl boyunca daha sağlam bir bahane bulur bence. Dün bir anda bunu mu buldun?
Çilem kes sesini. Yeter ya. Masumum diyor işte, duymuyor musun?
Amca, sen inanıyor musun bu kadına?
İnanmak istiyorum.
Ben kimseyi öldürmedim. Ben masumum. Ben sizi bırakmak istemedim. Ama sizi benden koparıp götürdüler. Beni alırlarken bir tek sen ağlamadın Deren, biliyor musun? Anne biz şimdi uykuda mıyız? Uyanınca yanımızda olacaksın değil mi demiştin. Artık uyandık. Ben de buradayım.
Anne. Anne.
Yürüyorum hasretin acının üstüne, sığmıyorum dünyaya, dar geliyor. Geceler mi uzadı, bu karanlık ne? Gönlümün
Ne okuyorsun? Bebek bakım kitabı.
Bana öyle bakmasan olur mu?
Özür dilerim. Bak bebeğine hediye aldım. Bir de böyle bir şey.
İyi, sağ ol.
Bu da Deren'le İpek'in hediyesi. Açmayacak mısın?
Hayır. Gülistan'a söylersin, bir yere kaldırır.
Çilem. Çilem iyi misin?
Kanamam var.
Tamam. Tamam gel.
İstemiyorum senin yardımını, bırak.
Çilem sus. Ne dediysem yapacaksın. Hadi hastaneye gideceğiz. Hiçbir şey olmayacak, tamam? Otur şuraya. Tamam, tamam. Hiçbir şey olmayacak, tamam.
Cahide Hanım.
Kanaması var. Acil hastaneye gitmemiz lazım.
Ben Refik'e haber vereyim.
Bebeğime bir şey olmayacak değil mi? Ona bir şey olmayacak.
Olmayacak, merak etme. Annen yanında. Hiçbir şey olmayacak bebeğine, tamam mı? Dayan biraz. Hadi. Dayan. Hadi kalk. Kalk, yaslan bana.
Çilem kızım ne olur ağlama lütfen. Tamam geçecek, dayan biraz. Refik ne olur biraz daha hızlı gider misin?
Baş üstüne Cahide Hanım.
Az kaldı. Oh, tamam.
İyi değil mi bebeğim? Lütfen bir şey söyler misiniz? Bir sorun yok değil mi?
Sakin olun. Bebeğinizin durumu gayet iyi görünüyor. Hiçbir sorun yok.
Çok şükür. Allah'ım çok şükür. Çok teşekkür ederim. Ben çok korktum da.
Haklısın. Ama bazı hamilelikler kolay geçmez. Olabilir böyle şeyler. Biraz dinlenmen lazım. Test sonuçlarını aldıktan sonra tekrar görüşürüz. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Dur yavaş yavaş. Ani hareket yapmaman lazım. Gel. Tutun bana.
Ben kalkarım.
Çilem. Lütfen inatlaşmanın sırası değil. Hadi tutun. Yavaşça kalkacağız. Tamam. Gel.
Tam iyiyim.
Tamam. Hadi. Tamam.
Çilem iyi misin kızım? Bebeğe bir şey olmamış değil mi?
Yok bir şey, iyiyim.
Her şey yolunda, merak etme.
Çok şükür. Sana söylemiştim ama bebeğine hiçbir şey olmayacak demiştim. Bak annesine sıkı sıkı tutunmuş.
Bu arada teşekkür ederim. Yani beni buraya getirdiğin için.
Nasılsınız? Bir sorun yoktur inşallah.
Yok, gidebiliriz.
Tamam, ben arabayı yanaştırıyorum.
Efendim Leyla. Tamam, ben oraya gelirim. Görüşürüz. Deren, istersen sen kardeşinle git. Bir arkadaşım aradı. Tahliye olduğumu öğrenmiş, buralara kadar gelmiş. Onunla bir görüşmem lazım.
Tamam sen bizi merak etme. Biz gideriz.
Sen de iyice dinlen, tamam mı kızım?
Olur.
Görüşürüz.
Efendim Leyla.
Cahide, her şey tamam. Gelecek hafta Yunanistan'a gidecek bir gemi var. Yer ayarladım size.
Leyla biz o kadar bekleyemeyiz. Daha erken bir gemi yok mu? Bizim kızlarla hemen kaçmamız gerekiyor. Peki tamam, ne yapalım artık bekleyeceğiz. Tamam. Görüşmek üzere.
Efendim Gülistan.
Cemal Bey, çok önemli bir şey oldu. Cahide Hanım biriyle telefonla konuştu. Leyla diye bir kadınla gemiyle kaçmaktan falan bahsettiler.
Ne kaçması, ne gemisi, ne diyorsun Gülistan?
Bilmiyorum ama önümüzdeki hafta gemiyle bir yere gidiyorlarmış.
Anladım. Tamam, sağ ol. Gülistan sağ ol.
Rica ederim.
Ah, ah Cahide, ah. Benden bu kadar kolay kaçabileceğini mi sanıyorsun? Daha neler yapabileceğimi bile bilmiyorsun.
Ne oluyor ya? Nasıl kapı çalmak böyle?
Bilmem, kızlarda anahtar vardı ama.
Ne oluyor dışarıda?
Sen kalkma, ben bakarım. Buyurun.
Kızlarınız nerede Cahide Hanım?
Ne oldu? Ne istiyorsunuz kızlarımdan?
Cevabını bildiğin soruları sorma Cahide. Tutuklanacaklar Azra ve kızların. Ben her şeyi anlattım.
İpek. Deren.
Alın kızları, karakola gidiyoruz.
Bir dakika, bir dakika, ne oluyor?
Vallahi iyi kıvırdınız şimdiye kadar. Ama buraya kadarmış. Cesedi bulduk.
Ne?
Sizi Tekin Malik cinayetinden tutukluyorum. Götürün şunları.
Hayır. Anne! Hayır. Anne! Anne! Bırakma! Anne! Bırakma! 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 Anne! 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 Bırak! Bırak! Anne! Bırak! Bırak!
Ne oldu?
Yok. Kabus gördüm, pardon. Seni de uyandırdım.
Sen bütün gece burada mı bekleyeceksin?
Yok yani öyle bir şeye ihtiyacın olursa diye.
Gerek yok. Sen de git yat. Bir şey olursa seslenirim ben sana.
Tamam kızım. İyi geceler.
İyi geceler.
Of. Başım çok ağrıyor ya.
Sen dün akşam o kadar içmeseydin şampiyon.
Azra ekmek versene.
Çilem iyi misin kızım? Ağrın falan var mı?
İyiyim.
Geçmiş olsun Çilem.
Azra sen bana hiçbir şey söyleme. Daha çok sinirimi bozuyorsun.
Aman tamam be. Sen de carlamaya yer arıyorsun ha.
Tamam hadi. Börek yiyin. Soğutmayın şunu da. Çilem sana portakal suyu getiriyorum, tamam?
Günaydın.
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 Otursana.
Size bir servis açayım.
Yok ben yaptım o işi. Teşekkürler.
Ki o zaman ben içerideyim, bir şeye ihtiyacınız olursa.
Tamam peki. Nasılsın Cahide?
İyiyim.
Haberi gördünüz mü?
Ne haberi? Suç çetesi lideri Okan Kara ölü bulundu.
Ver şunu bakayım. Boğularak öldürüldü diyor. Failleri bulunamamış. Korkunç. Kim bilir kime bulaştı yine.
Evet muhtemelen belalı biri verdi cezasını. Ben ellerimi yıkayayım. Aşk olsun. Tabii merhaba bile demedin. Şimdi çıkıyorum ben. Yarım saat sonra seni sahilde bekliyor olacağım. Şş.
Git başımdan.
Bekliyorum dedim. Seninle küçük bir gezinti yapacağız.
Kızlar ben çıkıyorum.
Amca çay içseydin.
Yok yok. Telefon geldi, acilen çıkmam lazım hemen. Size afiyet olsun.
Sağ ol, hadi görüşürüz. Deren börek versene.
Al bunu.
Ben çıkıyorum, geç kaldım. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Ay düşüyordum.
Amca.
Efendim?
Bu adamı sen mi öldürdün?
Çilem. Sen beni ne zannediyorsun? Ben gerçekten birine zarar verebilecek biri miyim? Ha üzüldün mü dersen? Üzülmedim.
Ben de üzülmedim. Yaptıklarının bedelini ödedi pislik herif.
Ödedi canım, ödedi.
Anne, nefis görünüyor. Her şeyi döktürmüşsün vallahi.
Afiyet olsun kızım.
Bir şey mi kutluyoruz?
Çilem bir şey kutlamıyoruz. Annemin canı istemiş, yapmış işte. Bir rahat rahat yemeğimizi yiyelim mi bu akşam?
Evet, bir gece huysuzluk yapmadan durabilirsin herhalde, değil mi?
İsterseniz ben kalkayım. Siz annenizle mutlu mesut yiyin yemeğinizi.
Ben senin de annenim. İstesen de istemesen de bunu değiştiremezsin Çilem.
Evet, annemsin. Ama sadece beni doğurduğun için sana saygı göstermemi bekleme. İki yemek yaptın, 3 gündür birlikteyiz diye hiçbir şey unutamam ben.
Tamam unutma. Ama sadece bu gece anne kız gibi olamaz mıyız? Lütfen anneciğim. Tek bir gece istiyorum senden. Bakın sizi böyle bir arada görmek beni öyle mutlu ediyor ki. Siz çok şanslısınız. Çünkü birbirinize sahipsiniz. Benim bir kardeşim yoktu. Eğer olsaydı her şey çok farklı olurdu. Ben hapishanedeyken sizi ona emanet ederdim. Böyle birbirinizden habersiz ayrı ayrı yerlere dağılmak zorunda kalmazdınız. Bir kardeşi olması insanı güçlü kılar. Lütfen bana söz verin. Birbirinizden ayrılmayacaksınız. Can yoldaşı olacaksınız. Söz mü?
Söz. Sen merak etme, ben bu ikisini hayatta bırakmam.
<laughs>
Bakma bana öyle, ablanım ben senin.
Tamam, şimdi mutlu oldum. Gözüm arkada kalmayacak.
Hayırdır, bir yere gidiyorsun galiba.
Yok hayır. Yani dünya hali bu belli mi olur?
Doğru. Bize de ne olacağı belli değil.
Ay yeter Allah aşkına. Bir gecede ağlaşmadan yemeğimizi yiyebilir miyiz ya?
Doğru, haklısın. Hadi yemeklerimizi yiyelim.
Çilem şundan enginar ver.
Ben börek alacağım, evet. Peynirli mi bu?
Hı hı.
Ay.
Kendine de koy.
Al bakalım. Ay. <laughs> İpek sen bundan yedin mi?